Sivil halka vurgusu herkesi biz karşıdayız başkanım. Sonuna kadar da yanınızdayız.
Başkanım.
Memleket bizim memleketimiz. Garnizon komutanımıza da gittik. Onlara da jandarmaya da gittik başkanım. Getirdik. Alay komutanımız onlara da manevi destek verdik. Biz bugün burada 10 bin kişiyi temsil eden Maraşspor taraftarı olarak buradayız. Gerekirse 100 bin lira olarak sokağa
Türkiye bizimdir, bizim kalacak. Türkiye bizimdir, bizim kalacak. Türkiye bizimdir, bizim kalacak.
Şehitler ölmez,
Vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler
Bir dakika Mehmet abi. Çek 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 çek.
Gerçek milliyetçi, gerçek insan sizlersiniz. Sizleri tebrik ediyorum. İmanınız, güçleriniz meydanda, sizleri tebrik ediyorum. Allah sizleri var etsin.
Maraşspor burada, darbeciler nerede? MaraşSpor burada, darbeciler nerede? MaraşSpor burada, darbeciler nerede? MaraşSpor burada, darbeciler nerede?
Mehmet abi de bir söz. Bir dakika. Mehmet abiden bir söz alalım.
Tamam.
Mehmet abi söz ver. Sözün ne olduğunu sen sonra söyle. Biz seni zorlamayız.
Tamam, tamam verdik.
Söz verdin Mehmet abi.
Verdik.
Söz verdin Mehmet abi. Allah razı olsun.
Gurur duyuyor. MaraşSpor seninle gurur duyuyor. MaraşSpor seninle gurur duyuyor.
Başkanımız Allah razı olsun. 2 yıldan beri bu takımı aldı. 2 yıldan beri yalnız başına mücadele, biz mücadele, bu mücadele. Sizler de elinizi taşınızın altına koyun. Allah razı olsun ya.
Gel şöyle gel abi, gel gel. Gel çek. Bir dakika gel.
Abi bu formanın rengi dondurma ve biberden geliyor. Ama biz en az dondurmacı ve bibercilerden destek veriyoruz. Lütfen renklerimize sahip çıkalım.
Bravo koçum, bravo. Arkadaşlar ben Ferah ailesini tanıyorum. Abilerim kendiler. İnal Barça ailesi her zaman memleketin yanında olmuşlar. İmkanlar ölçüsünde her zaman olacaklarına şüphemiz yok. Allah onlardan razı olsun. Soner zaten talebimizi söyledi. Şurada bir söz verin. Sözün içerisini, içeriğini siz verin. Söz. Söz mü? Söz mü? Söz.
Ferah! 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 Bu taraftar sizinle gurur duyuyor. Bu taraftar sizinle gurur duyuyor. Bu taraftar sizinle gurur duyuyor.
Devam devam. Buyur abi, seyirciler sen de. Bir dakika gel bak, o kadar insan seni çağırıyor. Gel gel 5 dakika gel. Tamam yok, ikram alırız. Gel bir dakika gel hadi 5 dakika. Gel. Hadi.
İkram önemli
Çağır çağır. Buradan çağır. Çık, hadi.
Kardeşi bu. Kendi namazda.
Hadi alkış bak Arif Usta'ya hadi.
Kardeşi olsun ama motorla belki. Hacem kardeşi.
Bir dakika
Sen neydi abi? Ali abi.
Sessiz. Ali Usta konuşuyor bir dakika.
Kahramanmaraş'ımızda sizler Allah esirgesin önde gelen bir firma haline geldiniz. Doğru mu abi? Bu şehrimizi temsil ediyorsunuz. Sizden ricamız ne biliyorsunuz abi? Bizim bu insan başımızda Kahramanmaraş Spor'un başkanı. Bu insan 2 yıldan beri gerçekten dört dörtlük 10 numara bir insan. 10 numara bir başkan. Sizden bir ricamız var abi. Fazla bir şey istemiyoruz. Sadece bak Madolu'ya vardık. Reklam sözü verdi formamızın önüne. Biz de sizden formamızın arkasına reklam sözü istiyoruz abi.
Temsil eder. Sahada 10 bin kişi var. İnşallah bugün maçımıza da gelecek. Her biri en az 1000 kişiyi temsil ediyor. Bunlar Maraşspor sevdalısı. Nasıl bugün vatan probleme girdiğinde, derde girdiğinde vatan sevdası olarak yollara düştülerse aynı memleket sevdası içinde bu forma için biliyorsun bu dondurma bu biber sizin işiniz. Yani bu dondurma bu biber. Bu memleketi temsil ediyoruz. Türkiye'de Maraş'ı temsil ediyoruz. Dolayısıyla sizleri de bizleri temsil ediyoruz. Burada bu gençlere bir söz veriyor musun Ali Ustam?
Söz mü?
Söz veriyor musun?
Var,
Söz ver.
Arif Şekerleme'den bir söz istiyor gençler. Söz veriyor musun? İçeriğini sen verin sonra. Söz veriyor musun?
Söz veriyor musun? Söz.
Tamam, sözünü versen içeriğini sonra konuşursun sen. Söz mü? Söz mü? Şekerci Arif.
Şekerci Arif. Şekerci Arif. Şekerci Arif.
Ali Usta.
Şekerci Arif.
Ali Usta.
Ali Usta. Ali Usta. Şelale. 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 Şelale.
Evet, Ali abimiz şehrimizin Ferruhları arkadaşlar.
Bir dakika, arada.
Şelale. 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 Şelale.
Alaaddin Baba. Arkadaşlar bir dakika.
Alaaddin Baba. Alaaddin Baba. Alaaddin Baba. Alaaddin Baba. Alaaddin Baba.
Bir dakika. Taraftarları temsilen Soner kardeşimiz sana bir şey söyleyecek.
Alaaddin abiciğim,
Sonra da ben başkan olarak bir şey söyleyeyim.
Yanında da misafirin var. Özür dileyim. Estağfurullah, emir değil, rica. Sen bu şehirde Allah'a binlere şükürler olsun. 10 numara bir isim yapmış. Kişisin, kişiliğinle. Biz seni seviyoruz. Bizim sizden ricamız şu. Aslında bugünlerde yani yeri değil yani bu konuların da. Ama biz dedik ki nezaketen ziyaret edelim. Sizden ricamız Kahramanmaraş sporumuza en azından diyoruz bir reklam rica ediyoruz.
Başımla yüzüm üstüne. Bravo! Bravo! Alaaddin Baba! Alaaddin Baba! Alaaddin Baba!
Bu tarafta seninle
gurur duyuyor. Bu taraftar seninle gurur duyuyor. Bu taraftar seninle.
Arkadaşlar bir saniye. Bir saniye. Yok, Allah. Yok, yok. Bir dakika, bir dakika gençler.
Beyler bir dakika.
Alaaddin abi, burada bizim KMS TV var ve web sayfası. Tarihe geçiyor. Alaaddin abi benim zaten tanıdığım, önceden beri birbirimizi biliriz. Sevdiğimiz, sevdiğimiz büyük bir abimiz. Soner kardeşim de dediği gibi Kahramanmaraş'ta da esnaflığıyla, insanlığıyla, kişiliğiyle zaten dört dörtlük bir abimiz. Bugün bu taraftarlar Alaaddin abi, biz store mağazamız var. Oradan belki de giderken de duydun. Yürüyerek bugün vatan millet meselesi, mevzu vatansa gerisi teferruattır noktasında gerekli görevini yaptı. Darbecilere, bu vatanı yıkmak isteyen, askerimize, sivilimize silah sıkan herkesin karşısında olduğunu bu çocuklar gösterdiler. Maraş Spor nezdinde de şehrimizin bir değeri, onu temsil ediyoruz. Allah inşallah bu sözünüzde bize yardımcı olursunuz. Bu sene bizim için gerçekten önemli bir sene. Üst ligi inşallah yakalayabiliriz. Şehrimizi daha üst noktalarda temsil etme hakkımız, şansımız olabilir. Buradan taraftar, sen zaten sözü verdin, bir kere daha söz vermek istiyor. Tarih geçiyor. Maraş Spor'a bu reklam sözünü verdin. Söz mü Alaaddin abi? Söz mü? Söz mü? Söz mü?
Alaaddin Baba! Alaaddin Baba! Alaaddin Baba!
Alaaddin abi bir iki kelam da sen et televizyonda.
Sağ ol, Allah razı olsun. Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Maraş Spor deyince hepimizin Maraş Spor'u çiftçilerin değildir.
Allah razı olsun.
Bize düşen her ne varsa başımız üstüne.
Allah razı olsun abi.
Getireceğiz.
Allah razı olsun.
Kervan kervan! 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 Kervan kervan!
Arkadaşlar, Sayın Mustafa Bey, taraftarlar adımıza Soner Bey sana bir şey söyleyecek. Sonra da ben acizane bu takımın bir acizane başkanı olarak iki kelam da ben edeceğim. Ondan sonra müsaadenizi isteyip gideceğiz inşallah. Sen meşgul etme.
Şimdi Mustafa abiciğim, bu zor günümüzde yani bu gecemizde biliyorsunuz yani ortam gergin, bazı sıkıntılar yaşıyoruz. Bizim sizden memleket meselesi tabii. Bu arada da tabii bu sıkıntının içerisinde sizden tek bir ricamız var. Bu şehrin atıyorum dondurması önde gelen, biberi önde gelen. Biliyorsunuz formamızın rengi de doğru mu? Atalarımızın kanı, dedelerimizin kanı hepsini boyutlu yani. Üç şeyi boyutlu yani. Sizden ricamız, biz bugüne kadar sizi gelip rahatsız etmedik. Bu büyük başkanımız 2 yıldan beri ne zorluklar içerisinde bu taraftarlarla beraber sıkıntılar çektik. Allah razı olsun, taraftarlarla beraber bu takımı 2 yıldan beri zorluklarla kümede bıraktık. Doğru mu abi? Bu yılda inşallah çok büyük bir oluşum oluşuyor. Yani gelişmeler var. Bizim de sizden ricamız bu başkanımıza ve memleketimizin takımına sahip çıkmanızı istiyoruz. Ama bu insanların huzurunda sizden nakit, ben kendim diyorum, başkan demiyorum bak, ben kendim diyorum. Tribün lideri olarak bizim Kahramanmaraş sporumuza şu anda transfer yaşamamız yasağımızla çözmek istiyoruz biz. Sıkıntılarımız var. Bize maddi konuda nakit para sözü istiyoruz abi.
Biz PTT'ye çıkmak istiyoruz başkanım.
PTT'ye çıkmak istiyoruz.
Niye bir şampiyon olmak istiyoruz. Sizin desteklerinizle olur tabii başkanım.
Yani ben sizden tribün lideri olarak bak, tribün lideri olarak, bir Kahramanmaraş çocuğu olarak, bir Sütçü İmam çocuğu olarak, torun olarak sizden ben bu ricayı sundum. Sen de elini vicdanına koyacaksın. Bize burada bir insanların huzurunda ama 50 verirsin ama 100 verirsin. Artık sütün ümmetine.
Bu şehrin en büyük dondurma şirketi olarak size yakışan bir fiyat vereceğinizi ben düşünüyorum.
Zengin gönlümüzde, o zengin gönlümüzde.
Kervan kervan, kervan kervan.
Bir dakika arkadaşlar.
Alpedo MaraşSpor.
Tamam, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Arkadaşlar.
Size yakışanı yapar.
Arkadaşlar bugün Mustafa Bey biz taraftarımızla şu anda tabii bölündük.
Yapacağız inşallah.
Gecenin ilerleyen saatler oldu. Gerçekten 200-300 kişi otobüsümüzle store'dan yola çıktık. Belki geçerken gördünüz. Tüm bu cadde boyunca
Başkanım sen başlasın ya yeter.
evet, kent meydanında yok. Bugün memleket meselesi biliyorsun.
Evet, evet.
Mevzu vatan ise gerisi teferruattır inancıyla bu arkadaşlarımızın belki çoğumuzun fikir dünyası farklı, siyasi görüşü farklı, hiç önemli değil. Burada ortak paydamız vatan olunca hepimiz birlikteyiz.
Herkes bir.
Aynı hedefe, aynı toprak için, aynı bayrak, aynı ezan için bir olduk. Maraşspor taraftarı olarak da bu birlikteliği, bu inancı kent meydanında da orada da basın bildiklerimizi yaparak büyüklerimizin önünde gereğini yaptık. Ve gerçekten büyük bir takdir topladık. Öyle mi arkadaşlar?
Evet.
Bu noktada Soner kardeşim de söylediği gibi siz zaten her zaman Maraşspor'un yanında oldunuz. Allah razı olsun. Bizler varken de yokken de Alpedo ailesi olarak.
Evet.
Maraşspor'da şehrimizin bir değeri. Bugün nasıl vatan, toprak bizim değerimiz, bu kadar insanlar bu sokaklardaysa, doğru mu? Şehrimizde de bu spor, Maraşspor şehrin bir değeri. Dediği gibi beyazı dondurmayı, kırmızı biberi. Öbür taraftan daha büyük pencereden bakarsan bizim al bayrağımızın renkleri.
Evet.
Bunu temsil eden bir şehrimizin takımı. Şu anda şehrin tek profesyonel takımı, şehrimizin tek takımı. İnşallah o sene bu sene olma noktasında bazı sıkıntılarımız var.
İnşallah başarılı olacağız.
Evet, maddi taraf.
Başkanımıza inanıyoruz. Bu sene olacak bu iş.
Başarılı olacağız.
Evet, ona göre transferlerimizi yaptık. Takip ediyorsundur mutlaka basında. Elimizden geldiğince. İnşallah geçen sene zaten isim sponsoru olarak bu iyiliği yaptınız. Onunla ilgili gerekli bir bize desteği sağlarsanız, bu yılda ne söz verecekseniz burada o sözü verin.
İnşallah. İnşallah.
Biz de size ondan sonra zaten her zaman yanımızdasınız. Allah razı olsun. Kervan ailesi, Sami abi, Mustafa kardeşim, Yaşar kardeşim her zaman bizim yanımızda.
Söz mü? Söz, söz, söz.
Her şeyden önce de maçlarımıza da bekliyoruz. Yani bunu da özellikle söylüyorum.
Söz istiyoruz başkanım.
Tamam. Şimdi burada Mustafa Bey verecek. Şurada KMS TV canlı yayında. Ya kaç saat oldu Fatih?
Evet. 4,5.
4,5 saattir canlı yayındayız. Bu taraftar 4,5 saattir demokrasi bayramı için, vatan meselesi için bu caddelerde ve sahada da 10.000 kişi, burada şu anda 100 kişi varsa eksildik. Her biri 1000 kişiyi temsil ediyor.
Çok eksildik yani.
Evet, her biri 1000 kişiyi temsil ederek buradalar. Sen de sporu seven bir kardeşimsin, genç arkadaş. Ben seni zaten tanıyorum. Allah razı olsun.
Sağ ol abi.
Alpedo ailesinden. Söz sende, buyur. Kameralar sende Mustafa Bey.
Biz Maraşspor için elimizden geleni yapacağız. Geçen yıl yaptık. İnşallah bu yıl yapacağız.
Allah razı olsun.
Yani
Söz istiyoruz. Söz alın, söz.
gereken yapılacak. Sadece sözdür. Evet.
Mustafa Bey'den bu sene Maraşspor'un transfer yasağı var. Elimizden gelen en büyük desteği vereceğinize söz veriyor musun Mustafa Bey?
Söz veriyorum, söz veriyorum.
Söz mü?
Söz.
Söz mü?
Söz.
Söz mü?
Söz.
Allah razı olsun.
Taraftar seninle gurur duyuyor.
Bu taraftar seninle gurur duyuyor.
Başkanım, başkanım, başkanım.
Bu taraftar seninle gurur.